Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına Altın Hanım paketi gelmiş. Altın Hanım iki tarzıyla Altın Güneş sırt süsü, Haraç Gürzü toplama aleti iki tane tarzı var. Güneşin Laneti kaplama ve de haraç yükleme ekranı ile beraber bu paket iki bin iki yüz V-Bucks, bin V-Bucks indirimliymiş. Altın Hanım sırt süsüyle bin beş yüz, toplama aleti bin iki yüz, kaplaması beş yüz, altın kemik üç tarzıyla ve de parlak pelerin sırt süsüyle. Pelerin de üç tane tarzı var. Altın ejder planör, aynı şekilde bunun da üç tarzı. Sarı, orta ve koyu kahve. Geçtim alt sayfaya. Tuzlu slide gelmiş. Kızıl kuvvet, kızıl güç, sütçü Jonsey, karton süt sırt süsüyle, Mölyöz, Tuz slide dedik. Yeni bir lobi müziğimiz var. U F O ve uzaylılar. Kutup suikastçısı, Komando, Kızıl Diken, Hint dansı, Puf. U F O ve uzaylılar dedik. Batman mağazadaki yerini koruyor ve Azim Hatıraları ve Zafer Klasikleri paketi de gelmiş. iki bin V-Bucks her ayrı paket. Nostaljik Ramirez, Öncü Banshee, Kuvvetli Wildcat ve Lider Headhunter. Meşhur Jonsey, Klasik Hulk, Orijinal Renegade ve de Acemi Stiffer. Ayrı ayrı her biri sekiz yüz V-Bucks. Onları bir daha göstermeyeceğim. Ve orijinal planör var. O da beş yüz V-Bucks. Alt sayfada ne var bakalım başka? Başka bir şeyimiz yok. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum ve yeni gelen lobi müziğiyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.